Herkese merhaba. LeetCode May Challenge'ın 5. günün sorusuyla tekrar birlikteyiz. Bugünkü sorunun ismi First Unique Character in a String. Özet geçmem gerekirse bize verilen bir string içerisinde kendini tekrar etmeyen ilk karakterin indeksini bize döndürmemizi istiyor. Eğer böyle bir karakter yoksa geriye -1 döndürmemizi istiyor. İlk örneğe bakalım. LeetCode adında bir string verilmiş bize. İlk kendini tekrar etmeyen ilk karakter L olduğu için burada L'nin indeksini yani 0'ı geriye döndürmüş. İkinci örneğe bakarsak loveleetcode adında bir string verilmiş. Burada kendini tekrar etmeyen ilk karakter V karakteri olduğu için biz 2 numaralı indekste olduğu için indeks numarasını 2 olarak geri döndürmüşüz. Şimdi arkadaşlar, bununla ilgili ben birden fazla yöntem sunacağım. Bununla ilgili istediğiniz şekilde bu soruyu çözebilirsiniz. Birden fazla yöntemi kontrol ederek. İlk yöntemimiz arkadaşlar brute force yöntemi. Brute force yöntemi burada nasıl çalışacaktır? En basitiyle biz her bir karakter için kendisi haricindeki diğer tüm karakterleri deneyip bunlarla eşleşen var mı diye kontrol edebiliriz. Örneğin A karakteri için ilk karakterden başlayıp geri kalan tüm karakterlerde kontrol edip aynı karakter varsa ben burada bu karakteri es geçebilirim. Yine başka bir karakter için, ikinci karakter için burada ikinci A karakter için yine baştan başlayıp kendisi hariç bütün olan karakterlerde kontrol etmem gerekiyor. Tabii arkadaşlar, burada brute force yöntemi için bu string'in uzunluğundaki karakter sayısının her karakteri kendisi haricindeki diğer tüm karakterlerle karşılaştıracağımız için time kompleksitesi yani çalışma zamanı ortalama olarak n verilen string'in uzunluğu olmak üzere n çarpı n zamanda bu işlem yapılacaktır. Tabii genellikle bizim bu tarz sorularda, bu tarz algoritmik sorularda n kare istenilen bir çözüm değil. Bu yüzden ikinci yönteme bakalım hemen. İkinci yöntemimiz bir dictionary kullanmak arkadaşlar. Dictionary char ve int alacak şekilde. Yani benim key değerim hangi karakteri tutacağım ben bu dictionary içerisinde ve ikinci value değerimde bu karakterden bu string içerisinde kaç tane var? Örneğin A karakterinden 3 tane varsa ben A3 şeklinde bir bilgi tutacağım dictionary içerisinde. B karakterinden 2 tane varsa B2 şeklinde bir bilgi tutacağım. C karakterinden bir tane varsa C1 şeklinde bilgi tutacağım. Yine D, E ve F karakterleri içerisinde de aynı şekilde bilgiyi tuttuktan sonra ben tekrar bir stringimin içerisine dönüp burada verilen karakterin değeri 1 mi şeklinde bir döngüde kontrol yapıyor olacağım aslında. Bu bizim burada kodunu yazacağımız kısma tekabül edecek. Üçüncü kısma bakalım hemen burada. Üçüncü kısım arkadaşlar burada bir integer dizi tanımlamak. Yani benim alfabemdeki her bir küçük karakterin değerini bu string içerisinde kaç defa geçtiği bilgisini tutacak şekilde bir dizi tanımlayacağım. Örneğin ben burada 26 karakterli bir dizi tanımladım. Her bir değeri 0 olan bir integer dizisi. İlk karaktere geliyorum ben. A karakteri için sayıyorum burada. İlk karaktere geldiğimde buradaki karakteri 1 yapıyorum. İkinci A'ya geldiğimde buradaki karakteri 2 yapıyorum. Üçüncü A'ya geldiğimde buradaki karakteri 3 yapıyorum. B'ye geldiğimde daha sonra ikinci elemanımın değerini 1 arttırıyorum. Dictionary'e benzer bir mantıkta aslında yine yapmış oluyorum. Daha sonra da bu dizi içerisinde dönüp o indeksteki eğer sayı 1 ise ben o değerin indeks değerini geriye döndürüyorum. Dördüncü yöntem arkadaşlar, index of ve last index of metotlarını kullanmak. Birçok programlama dilinde hali hazırda bu şekilde metotlar mevcut. Bizim verdiğimiz karakterin ilk indeksini ve son indeksini döndüren metotlar bunlar. Örneğin burada A karakteri için benim index of değerim bu karakterimi döndüğüm ilk sıfırıncı indeksteki numarayı döndürecektir. Fakat last indeksimi ikinci indeksteki eleman olarak döndürecektir. 0 2 eşit olmadığı için ben bu karakteri direkt olarak burada pas geçip bir sonraki karaktere kontrol edebilirim. Bu şekilde dizi içerisinde bir defa dönüp eğer tek bir karakter bulursam ben, örneğin burada C karakterine geldim. C karakteri için index of ve last index of metotları benim için aynı değeri döndürecektir. O zaman ben ilk tekrar eden karakterimi buldum demektir ve bunun indeks numarasını geriye döndürüyorum demektir. Peki biz hemen burada kodlamaya başlayalım. Genel bizim dictionary mantığımızı kullanarak her bir karakterin kaç defa geçtiğini, o string içerisinde kaç defa geçtiği bilgisini tutup bu bilgiyi de daha sonra string içerisinde dönüp kontrol etmemiz bizim için yeterli olacaktır. Öncelikle ben bir dictionary oluşturuyorum burada.
Char ve integer şeklinde key ve value tipleri olan. Daha sonra for each metodu, for each yapısıyla ben bu stringimin içerisindeki her karakter içerisinde bir dönüyorum. Daha sonra burada if ile bir kontrol yapıyorum. Eğer benim dictionary'imde bu karakter varsa ben bu karakterin değerini, value'sunu bir arttırıyorum. Yoksa arkadaşlar ben bu karaktere ilk defa rastladım demektir. O zaman ben bizim burada kullandığımız dictionary içerisinde bu kaydı eleman sayısı 1 olacak şekilde ekliyorum. Şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar tekrar ben bir dizimin içerisinde dönüyorum her bir karakteri. Ve artık burada benim dictionary'min içerisindeki o karakterin value'su 1 mi şeklinde bir kontrol yapıyorum. Dictionary c eşit eşit 1 ise ben geriye o karakterin indeksini döndürüyorum. Değilse arkadaşlar, yani benim o string içerisinde hiçbir karakterim tek olan bir karakter yok ise, yani bütün karakterlerim en az bir, en az iki defa varsa ben geriye burada for each'ten çıkarsam eğer geriye -1 değerini döndürüyorum. Peki submit edelim kodumuzu. Evet, kodumuz başarılı şekilde submit oldu. Bugünkü soru bu kadar arkadaşlar LeetCode May Challenge içerisinde. Yarın 6. gün sorusuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.